Fenerbahçe, U E F A'nın altyapı kontenjanından dolayı Abdullah Yiğiter'i transfer edebilir. Kerem Aktürkoğlu, Benfica'dan kesinlikle ayrılmak istiyor. Portekiz'de mutlu değil. Carlo Ancelotti vergi kaçakçılığı nedeniyle bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. Daha önce suç işlemediği için hapse girmeyecek. Serdal Adalı, Gedson'un sonraki satış payı için Benfica'ya sekiz milyon euro teklif etti. Atalantalı Mateo Retegui, yetmiş milyon euro karşılığında Al Qadsiah'ta. Muhammed Kudüs Tottenham'da, elli beş milyon sterlin bonservis bedeli. altı yıllık sözleşme. Ludogorets Samsunspor forması giyen Marius Mouandilmadji için iki buçuk milyon euro sonraki satıştan yüzde on pay teklif etti. Samsunspor üç buçuk milyon euro istiyor. Fenerbahçe, Gökhan Sazdağı ile anlaşmış fakat tepkilerden dolayı açıklayamadığı iddia ediliyor. Manchester United, maliyetleri azaltmak için maç önü bayrak değişimi uygulamasını kaldırdı. Beşiktaş, transfere dair somut bir adım atarsa, Zeki Amdouni cephesi Burnley ile görüşerek Beşiktaş'a karşı bir kolaylık yaratabilme adına tüm çabasını sarf edecek. İlkay, Galatasaray'ın kendisini aramamasına bozulmuş. Yann Sommer, yıllığı sekiz milyon eurodan iki senelik sözleşme istiyor. Dortmund'da forma giyen Jobe Bellingham, abisiyle beraber Real Madrid takım otobüsüyle maça geldi. Hakan Çalhanoğlu, Inter'de kalıyor. Galatasaray'la görüşmelerin sürmesi için gereken şartlar oluşmadı. Elche Galatasaray forması giyen Yusuf Demir'le ilgileniyor. Manchester United, Southampton forması giyen on altı yaşındaki stoper Harley Amsden James'i kadrosuna kattı. Jude Bellingham, P S G karşısında Real Madrid formasıyla yüzüncü maçına çıktı. Kasımpaşa, Yusuf Barasi ile üç yıllık anlaşma sağladı. Doping cezası aldıktan sonra yeşil sahalara geri dönen bazı oyuncular. Arsenal, Noni Madueke için bonuslar dahil yaklaşık elli milyon sterlinlik ilk teklifini Chelsea'ye sundu. Chelsea, elli milyon sterlinden daha fazla talep ediyor. Tammy Abraham'ın Beşiktaş'a transferi sonrası yeni santrfor arayan Roma, Brighton forması giyen Evan Ferguson'u kiralamak istiyor. Juventus Dortmund'dan Karim Adeyemi'yi kadrosuna katmak istiyor. Napoli, Juanlu Sanchez için Sevilla'ya on dört milyon avro bonservis ve sonraki satıştan yüzde on pay içeren bir teklif yaptı. Komparizonatöre göre Avrupa'nın on büyük liginde geçen sezon en çok duran top golü atan takımlar. Beşiktaş, Kyle Walker-Peters transferi için temaslarını sürdürüyor. Alanyaspor, Florent Hadergjonaj'la iki yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı. Juventus, Jadon Sancho'nun transferi için resmi görüşmelere başladı. Beşiktaş bugün Saint Pölten ile saat yirmide hazırlık maçına çıkacak. Maçı Habertürk Spor kanalı ücretsiz yayınlayacak. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.